Ey gül, baharda seni ben mi soldurdum? Nedir bu kışın garezi, tufan eder de gider. Yangınlar harlayıp durur rüzgarın. Yağmurdan başka ben neyledim? Bahçende bülbüldüm, kana buladın. Yüzüne ömrümü haram eyledin. Dalımı kırıp çöle dönderdin. Suçlu ben miydim, beni ziyan eyledin. Her sabah dalında çiğ tanesi ölüm. Kök salıp ruhunda can bulan bendim. Haberin var mıydı ilk nefesim? Gülüşünü bana mezar eyledin. Toprağına karıştı, çürüdü gönlüm. Sonbahara değil, ilkbahara küstüm. Gündüzü karanlık etti yüz dönüşün. Seni, seni demekten başka ben neyledim? Gökte güneşe bulut, yüzüne gölge. İncinme isterim, benim derim her derde. Yasak koydun çehrene de ki öl sadece. Ey gül, sözlerinle vurdun, ben neyledim? Hangi tomurcuk çiçek sana benzer ki? Bu mevsim öldüm, şimdi neylerim? Dar ağacı kurulmuş, suçlu benmişim. Ey gül, baharda seni ben mi soldurdum? Ey gül, baharda seni ben mi soldurdum?